Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Burak Deniz'den İtalya'dan hayranlarıyla yepyeni fotoğrafları geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Burak Deniz İtalya'da Ferzan Özpetek'in Cahil Periler dizisinin son 4 bölümüne katılıyor. İtalya'da büyük bir coşkuyla karşılandı Burak Deniz. Burak Deniz ile ilgili her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.